Evet, tekrardan günaydınlar efendim. Büyük ihtimalle bunun sesini yükseltmem gerekecek. Çünkü benim sesim çıkmıyor bu sefer de. Tekrardan evet. Neyse bir saniye. Bugün nişan varmış. Ee, ona hazırlanıyoruz. Ona gidiyoruz. O yüzden e, hızlı bir hazırlanma geliyor. Büyük iki x'te dört x'te falan büyük ihtimalle. Sonrasında da video devam ediyor. O yüzden öpüyorum. Kendinize dikkat edin şimdilik. Kral ütü yapıyorsam bunu ütüleme ihtimali onun üzerinden kaçtır? Eyvallah, teşekkür ediyorum. Evet, şimdi bunun önce e, saçı yapmadan önce kombinleri göstermenin daha mantıklı olduğuna karar verdim. Bu yüzden evet, önce kombinleri görüyorsunuz. Bu şekilde kalın bir çorap. Sonra bu çorabın üzerine daha da siyah bu şekilde bir etek. Probably. En azından şu anda görünen yol bu. Daha karar vermedim tam. O eteğin de üzerine bir şu şekilde bir gömlek.
Hı hı. Böyle bırakacak mıydım? Tabii ki hayır. Bir saniye. Bunun da üzerine bir adet şu şekilde kot bir ceket. İntihar etti. Ee, onun da üzerine şu şekilde bir mont. Çünkü havalar soğuk. Evet. Neyse. İntihardan kot ceket. Şimdi bunun üzerine ek aksesuar parçalarım var ama bunlar değişkenlik gösterebilir. Bunu giydikten sonra konuşacağız. Ee, o yüzden ben birazdan geliyorum. Şimdi hızlandırıyoruz. <clears throat> Evet, şimdi danışmam gereken yere geldik. Daha doğrusu ben yine kendi kafamda şey yapacağım ama belki başka bir zaman için siz de e, yorum atabileceksiniz ki ben bu sayede görebileyim. Mantıklı. Şimdi <clears throat> üç seçeneğimiz var. Biri bunu bu şekilde sade bırakmak. İkincisi bu şekilde gri bir vestimiz var. Onun üzerine hatta şöyle göstereyim bir saniye. Şu şekilde bir vestimiz var. Eteği de şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ya da şu şekilde kot bir şekilde vestimiz var. Bunu da gösteriyorum hemen. Şimdi sen seçebilirsen. Of. Ben bunun kararını veriyorum. Ee, giyinmenin zaten bir şey kalmadı. Üzerime kot ceketi falan giyeceğim de onlar en son yapılır zaten. Düzeltiyorum seni. Makyajı tamamlamaya ve saçı yapmaya. Daha doğrusu saçı yapıp makyajı tamamlamaya geçeriz. Hadi gittim ben. Yani şu anda aslında kötü değil ama ben yine bir el atacağım ve daha kötü olacak büyük ihtimalle. O yüzden birazdan görüşürüz efendim.
Bunun gideri var gibi. Büyük ihtimalle dediğim gibi ama daha önceye göre kötü oldu ama e, hiçbir fikrim yok. Okey ya, bu, bu olur gibi. Evet. Şu taraf sinirimi bozdu ama bu taraf güzel gibi.
Buf, kayboluyorum.
Evet, kız istemeye gittik. Özet geç Mugo.
Güzeldi.
Güzel, kızı aldık.
Kızı aldık.
<laughs> Kızı aldık. Evet, bu kadardı.
Evet. Yorgunum.
Değil mi? Yaklaşık böyle altı saatlik şeyin özetini on bir saniyede yaptı adam. Kızı aldık.
Kızı aldık. Yorgunum.
Yorgunum. Yorgunuz. Acısın.
Bir de şey, e, ekonomik çöküş amına.
Nice.
<laughs>
O gerçekten bu arada.
Evet abi.
Bu ama e, podcast konusu olacak bugün.
Büyük ihtimal. Tuvaletlerini beğenmedim bu arada.
Probably. Tamam abi, söylersin podcast'te. Evet, böyleydi.
<laughs>
Evet, neyse. E, dediğim gibi yani aslında hani farkındayım, videonun yarısından sonrasını çekememiş olabilirim. Belki. Ama neyse, genel olarak baktığınızda bu şekildeydi. Özetin özeti yani yirmi saniyelik bir özete denk geliyor doğrusu. Yani evet, bu şekildeydi. E, açıklamadan Reddit'e ve Instagram'a ulaşabilirsiniz. Linkleri açıklamada mevcut. Evet, bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Öpüldünüz efendim. Bye.